Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ikinci videosuyla karşınızdayım. Brawl Stars'tan yeni güncelleme gelmiş. Bayağıdır girmeyeli. Yeni karaktere daha bakmadım. Yeni karakter geldi mi? Yok, daha gelmemiş. Galiba ana Frank da eklenmiş. Benim haberim yok lan, yoksa şimdi Frank'ım olurdu. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Tara'yı açıyoruz. Sonra destansı seçeneğine. Sonra burada tabii ki Amber seçeceğim. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sürü görevim var. Bunların hiçbirini yapmadım. Şunu oynayacağım. Savaş topu. Frank'le çok iyiyim. Umarım Frank'le görevim vardır. Bakayım Frank'le var mı? Yoksa çok kötü olur. Yok ya. BBC görevleri değiştirelim. B'ye geldi. Şunu da değiştirelim. Bot mu? Tövbe estağfurullah. Ah varmış, çok iyi, çok iyi. Ne görevimiz varmış. Bugün Edgar'ın kupası ne lan? Yıldız gücü gelmiş belki. Bugün Edgar'ı da elden geldiğince çok fazla kupa kasmaya çalışacağım Edgar'la biraz görev yapıp hiç bekletmeden oyuna başlayalım. Savaş topu değil. Ama göreve tıklamıştık, doğru. Savaş topu. Adam tren kalmış. Hadi bakalım. Lan, lan Edgar bir git ya. Oh, öldü. Şurada şeyle topu sürüyor. Arkasına Rico. Hadi Meg tuttu. Öldürelim şöyle şunları. Frank vur. Tam Rico. At o golü, harikasın Rico. İnternetim de çok ağır ya. Şöyle bir tane vurdum. Olmadı ya. İşte yetmedi.
Rico at. Gol. Kazandık. İlk oyunu kazandık. Aa, bayağı görev, 3 görev tamamlanmış. Bugün Tara'yı da çıkartmaya çalışacağım. Bir tane şey. Hadi bakalım süper ünitesini açalım. Ender ender. Bir şey çıkmıyor ya. Hadi bakalım tekrar. Yeni güncellemede de kademeler gitmiş ya. Hiç beğenmedim bu güncellemeyi. Supercell niye kademeleri kaldırdı ki onu anlamıyorum. Şimdi Edgar alsaydım hepsi Kenji Kaze olacaktı. Lan oğlum bu duvarı kırmıyor muydu? Ataretten nefret ediyorum. Sesi var burada. Tamam Max gel gel. Gel bana doğru gel. Ya gol attılar ya. Şuradan artık o hatayı bir daha yapmayacağım. Tamam öldürdük şunu. Çaktım ultiyi, olmadı ya. Of öldüm. Hadi. Harikasın Edgar. Ah tamam kaçtım kaçtım. Şöyle vurdum ultiyi, olmadı ya. Ne kadar ağır internetim ya. Taret attı. Ya bir gidin. Ya canımı indiriyorlar sonra geliyorlar beni öldürüyorlar ya. İyi akıl varmış bunlarda. Yine olmadı ya. Oğlum birisi gitsin oradan. Nerede lan top? Tövbe tövbe Jesse değilmiş. Görmedim. Oğlum baksana bir git buradan. Pas. Harika oldu. Ben şimdi bekleyeceğim burada. Şunlar bir yok olsun. Ya Max bir git.
Hadi be. Gol, gol be. Neymar. Kazandık tekrar. Rakibe Draco, Trunk ve Surge gitmiş. Zor alırız bu maçı ya. Umarım Draco'nun hiper şarjı yoktur. Ho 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 ho. Trunk deli gibi vuruyor. Lan bu da benim arkadaşım. Bu Trunk da benim arkadaşım gibi sarı kart yemiş, savaşçı olmuş adı. Kart mı yemiş bilmiyorum. Herhalde adını YouTuber ya. Bir YouTuber'lardan yapmış. Hayır ya. Surge Allah sen belanı vermesin. Hayır be git ya. Ben bu hile ama ben saymayayım. Oo, ne öğrenildik? Ben dedim. Arkadaşlar bu arada Shelly çok fazla değişmiş. Shelly'yi hiç böyle görmemiştim. Baksana şunun tipine. Aslında normal Shelly ama şuradan görünüşüne bakın. Çok değişik olmuş. Niye değişmiş ki? Supercell inşallah geri güncellemeye getirirsin ya. Yani geri getirirsin. Niye böyle bir güncelleme yaptın ki? Yeni karakter de herhalde Ziggy olacak. Ziggy mi olacak? Ziggy çok güçlü olacak ya. YouTube'da görüyordum. Kupa düşmeye hazır olun diyordu. Şöyle öldürelim şunu. Oh öldü. Trunk gel bakayım sen gel. Öl. Şu boyu birisi öldürsün, boydan nefret ediyorum. Çok iyi oynuyor. Okları da bitmiyor bunun. Gol be. Hayır. Hepsi bana saldırdı ya. Trunk bu arada oynuyor mu oynamıyor mu belli değil. Hayır yedirmezsiniz o golü ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya bir gidin başımdan ya. Ultiyle atmadım bilerek çünkü beni öldürecekler. Bıraksa ulti boşa gidecek. Oğlum bak sen çok kaçırdın ha.
Ya bir git Mortis git ya. Ya bu nedir ya? Bir de deniyor kendini. Onu da atsalar vallahi sileceğim oyunu. Ya oğlum bir şu Mortis'i gebertin ya, bu nedir? Vallahi ya. Aa, attılar. Harikasın Elçin, uzaklaş. Vallahi ya bu nedir? Tamam şimdi bir tane çakacağım sana da hem topu siliyor. Oğlum bak sen git Mortis. Oh be. Kanka grubuymuş. Pas pas. Pas ver. Abi neyse artık çok saçma bir ismi var. Oğlum bak Mortis'i öldür. Oh be. Yani, sen mi gol atacaksın ha? Sen mi gol? Ay. Oğlum ya işletmedi bu. Hayır atamaz onu. Atamaz onu. Harikasınız. Harikasınız. Uzaklaştırın. Abi bak bu Mortis var ya. Seni bak döverim. Kulübüne gelirim sen döverim. Küfür ederim sana. Ha. Hadi bakalım. Şuradan kaleye. Bitti bu iş. Bitti bu iş. İşte bu. Mortis'e bak ya. Gelip bize karşı. Umarım yine o Draco Surge Trunk gelmez. Trunk çok güçlüymüş. Tahmin ettiğimden de güçlüymüş lan Trunk. Ah yine Mortis. Yine Mortis. Yine Mortis. Barley'de bombası bitmiyor. Tamam top bende. Ay değil lan. Gol. Ha 1-0. Mortis bak git başımdan. Oh be. Sinirim bozuldu. Barley beni öldürüyor. Oh be, Allah'tan yanlışlıkla ultiye basmamış.
Kazandık. Ne bu, düşük kupa mı? Vallahi kupa geldi. 21 kupa. Ha, diğer maçları oynadık ya. Şimdi bakalım 10 tane. Ha, başka ne? Ya Frank'le Griff kazanı. Griff olsa ya Griff. Ya da Griff oynayacağım. Griff daha hoştur. Hangi modu oynasak? Şimdi soygun mu oynasak? Evet ya, soygun oynayacağım. Çıktı. Soygun. Gelelim şuradan soygun seçelim. Soygun. Kill. Bakalım harita nasıldır. Ha, ben hep bunu oynuyordum. Kill çok hoştur bu. Hep bunu oynuyorum. Uç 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 uç. Oradan vursan tek. Lan zıplamadım ki ben. Lan zıpla. Oh. Bizimki 73, onlarınki 66. 54, 49. Tek arkasın oradan vur. Şu an Trunk gitti. Aa, kazandık. Griff'le de görev bitti. Ne geliyor? Sarı geliyor. Ha, ben niye geldim buraya? Dükkana bir gireyim bir dakika. Ha, 33 mücevhere 16. Aldım. Şimdi yeni bir tek gelecek. Vay, gelmedi. Ha. O bir elmas. Daha iyi. Bir elmasım olur. Soygunlarda Griff ve Tick çok iyi oynuyor. Dynamike çok iyi oynuyor. Olmuyor.
Swamp Croc is ready to rock.
Sweet smell of success. That's coming out of your paycheck. I'll be right with you. Another day, another dollar.
Göz başını öldürme. Gel lan. Neyse.
I'll be right with you.
Al ya yani. Al gene falan.
Another day, another dollar.
Bak. Neyse başka göreve geçelim. Colette'le oynayacağım. Colette.
Don't run away!
Yok oğlum artık Edgar'la oynamaya başladım. Yoksa savaş arenası. Savaş arenasında çok iyi. Başlayalım. Bizde Chester gelmiş, Dog gelmiş. Bir de ben, rakipte de Nani, Edgar, Bull var. Al bunu Bull, al bunu, al. Oğlum bak git Edgar ya. Nefret ediyorum Edgar'dan. Burada hayvan gibi hasar verdi. Velet bak sen ne yapıyorsun burada? Velet velet gelip bize saldırıyor diyecektim de. Oh! Harikasın da harikasın harikasın. Öl lan, öl oğlum, öl lan. Yine Edgar geldi. Neden geliyorum? Geber. Geber geber. Artık sen nasıl olacak? Hayır lan bul bir git ya, bir git bul ya. Arkadaşlar burada geride karakterlerin sıkıcı bul var. Aa. Oğlum bak hep ben size yerim. Adam olun. Ben Edgar hastasıyım.
Pro Poyraz'mış. Arkadaş olarak gel VS'ye. Bizden biri lan. Yok onlarmış. Pro Poyraz gel düelloya. Bunlar olmadan. Gel düelloya. Oha! Oha! İki hasar tek mi verebildim lan? Rakip takım iki kuleyi de yok etti. İkimiz de bize ne demediniz lan? Kıskandılar. Aa 75 yaptım lan. Bizimki 66 ne olacak? Annem bak. Bir git. Sen. Oğlum bak adam olacaksınız. Tamam mı lan? Oğlum bizimki el kazanır. Daha 5 dakika var. Hatta evet 5 dakika var. 2 saniye. Ne yapayım? Pro Poyraz. Anlayamadım ki. Kayıcıyı da yok ettik. En az seviye olan benim ha. Ölsen de. Ah, kazandık. 10 bot yok et görevi de tamam. Bir destansı. Sandım efsane olacak. Lan hiç mi puan yok? Edgar'la hiç mi görev yok lan? Herkeste görev var, bir tek Edgar'da yok. Yuh yani.
Savaş kartlarından o bu çok hoş. Sonra şunu da değiştireyim. Sonra bunda da buydu. Evet. Bu da çok güzel. Simgemiz ne olsun? Oyuncu simgemiz. Serseri Mortis'ler. Ermiş 8'lik yapalım. Ya lan. Tamam, altın aşama. Sonraki videomda da çok aşamalı da oynayacağım. Şu altın. Okey. Sar yine sar seni yerinde dur. O seni bulur. Direkt buraya atlayacağım. Ne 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 ne. This is so lame. Diğer atlar bak, benim kostümüm senden daha iyi, ağlama. Lada. Ha, bizim de atmış. Oha. 3 kişi öldürmüş. Bir seviye mi? Bir seviye ne var? Bir iki olduk. Şimdi 3 olacağız. 3 olduk. Bunda be birileri hiç yükselmiyor. Şuradaki robot gelsin. Robot öldüreceğim. Bana ne, bana ne. Ya. Şimdi biraz çalları şey yap. Gel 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 gel. Direkt öldün ha. Oğlum Dynamike gel lan buraya. Ben seni öldürmesem. Şöyle ultimiz gelsin. Oğlum ya. Ah, harika. Harikasın bak.
Sen de bir öl. Oha, Frank 30 level, ben 5 level. <laughs> Tamam, ben de öldüm. Bay bay kardeş. Siz de bir ölün. 2 dakika lan abi. Tekrar gelirsiniz zaten siz. Sen de gel, sen de peşimize. Ve atlayalım şuraya. Mateo. Ya uçarla uğraştık adam değil. Uçarlar. Go go go. Buradan gidiyorsun. Neden o kadar hızlı gidiyorsun? Şöyle. Kazandı. 16 kupa daha geldi. Yavaş yavaş artık Edgar'dan 1000 kupa yap. Hala şey gelmedi ya. Bu bölümde mi tarayacağız? Yok. Ne zaman kredi geliyor ki? Oho. 25 lira. 690 Videonun daha sonuna geldik ama tarayı açamadık. Lan ne? Subway Surf mü? Oha. Subway Surf geliyor. Subway Surf işbirliği. Çok iyi lan. Subway Surf geliyor. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda bakalım. 44 dakika kalmış. Bir sonraki videoda bu Subway Surf modunu da oynayacağım. Tarayı açamadık. Ama elbet ki iki bölümde açarız tarayı. Az kalmış zaten. Hepinizi çok seviyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Bay bay.